Önümüzdeki 5,5 ay sonra seçim var biliyorsunuz, yerel seçimler ve yerel seçimler çok pahalı. Neticede adaylar hazırlanacaklar, ceplerinden para koyacaklar. Neler yapmaları gerekiyor? Kaç para harcamaları gerekiyor? Bunun artık bir sektör olduğunu bilmeniz gerekiyor ey adaylar. İşte arkadaşımız Nazlı Yere Basmaz İstanbul'da kurulan seçim fuarındaydı. Sizin için şöyle bir aşağı yukarı maliyeti çıkardı.
Bir gece kulübünde gibiyiz şu anda.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Ne işe yarıyor bunlar seçimde?
Onu andırıyor. Farklı renkler herhalde seçmeni daha iyi etkiliyor galiba.
Tam 1 katrilyon lira harcanacak önümüzdeki 5 ay içinde. Türkiye yerel seçimlere hazırlanırken aday adayları, partiler kesenin ağzını açtı.
Bütçe kısmında yaklaşık bir 500 bin lira civarında bu işe reklama para gideceğini düşünüyoruz.
Savaş Şahin henüz aday adayı, Ankara Yeni Mahalle'de yarışacak. Rakiplerinden bir adım öne geçmek için soluğu seçim fuarında aldı.
Ankara'nın ayazında, soğuğunda kullanabileceğiniz, kafanızı üşütmeyecek güzel örnekler.
Bir aday tek seferde 100 bin atkı bere takımı satın aldı. Bir partinin genel merkezinden tam 4 trilyon liralık bayrak anlaşması yapıldı. Kampanya materyalleri ve ödenen paralar baş döndürüyor. Bir aday tek kalemde 5000 rüzgar gülü aldı bile. Peki ama bir rüzgar gülünün seçmeni etkilemekte nasıl bir rolü olabilir?
Çocuklar köyde oyuncağı nereden bulacak? Veriyorsunuz bunu, herkes elinde gezdiriyor ve çocuktan anneye, anneden babaya vesaire gidiyor.
Fuar alanına sığmamış ama seçim söz konusu olduğunda her sokağa sığıyor bu otobüsler. İşte tanıdık manzara. Adaylar otobüsten seçmenlerine el sallayarak onları selamlıyor.
Bu ses sistemini taktıranın koltuğu garanti.
Sokaklardaki desibeli yükseltecek hoparlörlerde ise son moda mıknatıslılar.
Ve iş bitti.
Adayımız hususi aracına ses sistemini taktı.
Tabii ki ses sistemini taktı. Bir dakika bile sürmedi farkındasınız.
Boş zamanlarında da gidip kampanya yapabilir.
Tabii ki yapabilir.
Diyelim ki bir muhtar adayı var ve ses sistemlerini takacak arabası yok. O zaman böyle bir portatif ses sistemi alıyor. Mahallede sokak sokak dolaşıp sesini seçmenlerine duyurabiliyor.
O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor.
Adaylar ev ziyaretlerine de çikolata götürüyor. Seçmen çikolatayı yiyor ama oy verir mi orası sandıkta belli oluyor.
Yine gelen bir iki mesaj var. Onlar